Gelin birlikte tıp fakültesindeki sınav notlarıma bakalım. Ben şu an dönem 3 öğrencisiyim. Yani 3. sınıfta okuyorum ve şu ana kadar toplamda 13 adet sınava girdim. Bunlardan ilk 4'ü 1. sınıfta, ikinci beşlik olan kısım 2. sınıfta ve bu senede 2 tane girdim. Final sınavlarında sayarsak 13 oluyor. 1. sınıfın sonunda bir final, 2. sınıfın sonunda bir final daha. Hiç uzatmadan devam ediyorum. İlk kurulumdan yani 1. sınıfın 1. sınavından yani tıpta girdiğim ilk tıp sınavından 82 aldım. Daha yüksek alınması gereken bir sınavda ama benim elimden gelen buydu maalesef. Yapacak bir şey yok. İkinci sınavdan ise 70, üçüncüden 67, dördüncüden 62 aldım. Sene sonuna doğru şöyle bir çöküş olmuş. Niye diye soracak olursanız benim her sene böyle oluyor. Seneye çok iyi başlayıp sonra sene sonunda yumurtanın kapıya dayanmasıyla 71.36 puan almayı bilmişim. İkinci sınıfta girdiğim o ilk 5 sınavdan ilki kas komitesi oluyordu bizde. Kas komitesinden 71.07 almışım. Yine o sınava tıp fakültesinde çalıştım. En fazla çalıştığım sınav falan olabilir ama beklediğimden yani hedeflediğimden düşük almıştım. O yüzden bayağı üzmüştü. İkinci sınav kan dolaşım solunum sistemi kurulu 72.64 aldım. Bir tık yükseliş var, bir tık yükseliş var. Üçüncü kurul GİS yani sindirim falan filan olayları işte. O kurula ben yine iyi çalıştığımı düşünüyordum ama 69 almışım. Ama o kurul bence çok zordu. Bence en zor kurul olabilir. Dördüncü kurul aslında en kolay olması gereken, en yüksek almam gereken sınavda ben gidip çok az çalıştım. Aslında çalıştım ama yanlış çalışmışım herhalde, bilmiyorum. Çok oyun oynuyordum bu arada bir de bilgisayardan. En düşük tıp fakültesindeki en düşük notumu aldım 57.98. Beşinci kurul. Bütün tıpçıların en zor, en kötü, en bilmem ne dediği sınavdan final notumu 50'ye sabitleyebilmek için 75 aldım. Ve son anda da dönem sınavında yani işte finalde de 68.38 almışım. Bu seneye gelecek olursak sadece 2 tane sınava girdim. Bunlardan ilki 79.09 almışım. Bu benim tıp fakültesindeki başlangıçlardan en iyi birisi olabilir. Arkasından kanser kurulundan, neoplazi kurulundan da 80 aldım. İnşallah bu sene finalsiz geçmeyi umuyorum. Evet arkadaşlar, beni takip etmeyi unutmayın. Daha çok tıp videoları için takip edin işte öyle. Beğenmeyi de unutmayın abi arada. Arada bir beğenin şunu.